Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinize iyi akşamlar. <laughs> Bunu ben akşam gecenin geç bir saati çekiyorum. Ancak öyle fırsat buldum. Hayatıma yeni birisi girecek mi? Bu kolektif bir açılım. Genel anlamda kolektifte mutlaka ki partner adayları, aday adayları olacaktır. Bir bakalım diyorum. Hazırsak hemen başlayalım. Hayatıma yeni birisi girecek mi? Enerjimizi temizleyelim, kartlarımızı. Kolektifte hayatıma yeni birisi girecek mi? Dolunayı da geçirdik. Tam aşk zamanı demek istiyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Hadi bismillah. Hayatıma yeni birisi girecek mi diyoruz. Benden özel danışmanlık almak isterseniz hakkında kısmında irtibat numaram mevcut. Asistanım size yardımcı olacak. Bu arada gönderdiğiniz güzel mesajlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bunu da buradan almak istiyorum. Hadi bakalım. Katina da bize söylesin. Hayatıma birisi girecek. Aşkı kendi kendinize de hiç hayatında olmayanlar için çekebilirsiniz.
Bunu da şuradan almak istedim. Müziğimiz vardı ama kapattım. Gecenin çok geç bir saati. Ne oluyoruz <laughs> demesin apartmandakiler. Evet, ters tutuyorum. Şöyle tutayım. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet. Bakalım bakalım. Şuradan, o şuradan da ben almak istiyorum. Kartları yanıma almamışım. İnanın bir şey dürttü beni böyle. Kartlar çağırdı yani. Elimde altın klink destesini alınca hayatıma yeni birisi girecek mi? Rumi her zamanki gibi. Evet, bütünün hayrına olsun niyet ediyorum. Yeni birini bekleyen, hayatında hiç aşk olmayan, artık eskiyi bırakıp ben önümü görmek istiyorum, önüme bakmak istiyorum diyen sevgili siz takipçilerime bakalım bakalım. Evet.
<laughs> Açarken vallahi şöyle bir baka kaldım ben buraya. Keşke deste seçli mi yapsaydım ama hani çok da büyük bir şeyle böyle oturdum. Şimdi lütfen kendi hayat hikayenize göre anlayın burayı. Burada iki tane senaryo yazmak istiyorum ama senaryo her ne hikmetse bir tane elimizde kalmış oluyor. Herhalde bu yoğunlukta ve kim tıkladıysa herhalde bunu duymak istiyor. Gecenin bir yarısı hani ben böyle bir ayaklandıysam demek istiyorum. Hayat akıbetinizde de deneyimleyin lütfen, hayrınıza olsun inşallah. Hazırsak başlıyorum. Şimdi burada bir kılıç üçlüsü çıkmış. Geçmiş Revel'da, yani eski partnerinizle bir aldatma hikayesi yaşamış olabilirsiniz ve büyük bir hayal kırıklığınız var. Eğer hayır ben aldatılmadım, biz ayrıldık diyorsanız da partnerinizin aileden istenmediğinizin ya da işte üçüncü şahısların araya girme potansiyelinin çok yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Bununla ilgili de bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Evet, siz arkanızı dönmüşsünüz. Artık bunun olamayacağını, çünkü sizin hak etmiş olduğunuz ne sevgiyi ne de değeri bu partneriniz size bunu sunamamış, verememiş. Gerçekten özür diliyorum diyeceksiniz ki hayır ben eskiyi istemiyorum, eskiyi niye anlatıyorsun bana? Hani burada da yazıyor zaten, hayatıma yeni birisi girecek mi? Vallahi açılım böyle geldi. Hani <laughs> bilemiyorum, istemiyorsanız da kapatıp çıkabilirsiniz. Şimdi bir kere yani eski dediğim ayrı olduğunuz partneriniz sizi kaybetme korkusuyla yanıp tutuşuyor. Kaybettiğini de içten içe hissediyor ve bununla ilgili bir girişimde bulunmak istiyor. Fakat onu bağlayan, dediğim gibi bu üçüncü şahıslar ailesi olabilir, evli olabilir ya da bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Artık kendi hayat hikayenize göre lütfen alın bu tarafını.
Bununla ilgili aşırı derecede üzüntü ve pişmanlık yaşıyor. Yani sizi gerçekten hak etmediği konuma koyduğu, hak etmiş olduğunuz sevgiyi ve değeri size göstermediğinden iyice emin olmuş. Bir kere şundan da çok net emin kendisi. Sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Yani eskilerden birisi tekrar hayatınıza nüfus edebilir, girebilir. Ama bu sefer nasıl girecek biliyor musunuz? Akıllanmış bir şekilde, aydınlanmış bir şekilde. Eğer ailesi tarafından bir istenmeme durumunuz söz konusuysa, üçüncü şahıslar onun ailesi ise şayet, bunlarla ilgili kendi ailesiyle ilgili bir aydınlanma yaşayacak ve onlarla sanki bir sözleşme yaparcasına koşa koşa size hak etmiş olduğunuz değeri, sevgiyi verecek. Bir kere sizin arkadaş ortamlarınızda da burada Katina çok net bir şekilde söylüyor. Buradan da partnerinizin bir uzaklaşması var. Çünkü burada da fareler, yani onun beynini yiyen, sizinle ilgili şunu da çok net söylüyorum. Lütfen kendi hikayenize göre kartlarda ne varsa ben onu söylemek durumundayım. Dul bir kadın olabilirsiniz, boşanmış olabilirsiniz. Partnerinizle birlikte hani yani kendinize göre yasak bir ilişki de yaşıyor olabilirsiniz. Hani bunda da çok netim ama bunların hepsi boş ve çevresel faktörlerden olduğunun artık aydınlanarak kişi kendisi de farkına varacak, varmış daha doğrusu. Bu durumun sizinle tekrar bir araya gelmek istiyor. Sizin kaderinde olduğunu çok net biliyor. Diyor ki yani benim kaderim nereye gidersem gideyim bununla. Çünkü sizinle geçmiş yaşamında sizi çok üzdüğünün, sizi çok yıprattığının, çok beklettiğinin farkında. Bunların hepsini bir kere verecek ve çok güzel bir teklifle gelecek size. Yani ilişkinizi bir üst level'a taşımak adına. Ama siz hayal kırıklığı, hayal kırıklıkları, tekrar güvenebilir miyim, olabilir mi gibi bir düşünceniz var. Hani burada bana ne yaparsa yapsın ben onu affedemiyorum ya da ben tekrar aynı versiyonu yaşamak istemiyorum da diyebilirsiniz. Hani bunu da kabul ediyorum. Ama fakat bir kader birliğiniz var. Çünkü burada kuvvetli bir sevgi bağınız çok net bir şekilde çıkmış. Bir kere Yani artık ex partner demek istiyorum. Çünkü bir ayrılık yaşanmış burada üçüncü şahıslardan dolayı. Başlangıç kartınız çok net çıkmış. Mutluluk kapısı kartınız çok net çıkmış. Gelecek Revel'da. Partnerinizin aslında bakın şunu çok net söylemek istiyorum. Sizin için bu ayrılık, yani yaşamış olduğunuz bu ihanet, işte ailenin istememesi, kendi hayat hikayenize göre, yani araya giren üçüncü şahısların ilahi kaynaktan partnerinizin gözünü açmak adına birebir yaşaması gereken, sizsiz kalarak, yani neyi yanlış yapıp neyi doğru yaptığını, ya aslında onun bilincini sizin formatınıza uyarlamak adına evren tarafından siz bu ayrılığı çok net yaşıyorsunuz. Bir kere yani sizin için ailesi ise ailesi, yok eşi evli, işte çoluğu çocuğu var, bir kere bunları da kapsıyor. Onlara arkasını dönüp sizinle sıfır, yepyeni, mutlu bir başlangıç yapmak istiyor. Burada kupa ikilisi çok net bir şekilde gelmiş. Bir kere size gerçekten sürpriz bir karşılaşmayla, sürpriz bir teklifle bundan önceki Revel'ında size yapamadıklarını yapmak adına kesin ve kat'i karar alarak gelecek demek istiyorum ben burada. Ben şöyle toparlayacak olursam burayı gerçekten ben de şaşırdım. Hani yeni birisi için bir açılım yapayım derken valla ex partner çıktı karşıma. Yani siz burada çok fazla üzülmüşsünüz. Bütün emeklerimin boşa gittiğini söyler şeklinizle gelmiş burada kartlar. Ama bence bir şans daha hak ediyor mu? Vallahi şu görünümde bir şans daha hak ediyor. Çünkü artık bilinç sıçraması yaşamış. Gerçekten hayatında sizi istiyor. Sizi gerçek anlamıyla hayatına almak istiyor. Çünkü kader çarkı burada sizin birbirinize ait olduğunuzu, yani bir yürüyecek bir kader yolunuzun olduğunu söylüyor. Partneriniz de bunun bilincinde. Fakat şu durumda şu anda bunu yani nasıl yapacağını, size bu adımı nasıl atacağıyla ilgili yol ve yöntem arıyor. Size değer verecek mi? Gerçekten değer verecek. Yani bu üçüncü şahısları tam anlamıyla aradan çıkartacak. Kendi iç dünyasında zaten bir sorgulaması var ama sizi sevdiği, sizinle mutlu olduğu, sizinle güzel günler geçirdiğini ve bundan sonraki evriminde de geçirmek istediğini, sevgi ve muhabbetle bir yuva kurmak istediğini çok net söyler. Buradan pekala diyorum, Rumi'ye de bir soralım.
Atacaktı, atmadı. Almadım onun için Rumi'de. Bize bir şey söylesin. Asaların üçlüsü aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Buyurun. Vallahi sizi bilmem ama ben aldım, kabul ettim. Yani çok farklı bir niyetle oturmuştum. Kartları elime almıştım. Hatta alır almaz da hayatıma yeni birisi girecek mi diye niyetlenerek karıştırdım. Ve hadi dedim, kolektifin buna ihtiyacı var diye düşündüm. Yani bir ex partner, geçmiş bir sevgilinin gelebilecek ihtimali aklımın ucundan bile geçmedi. Ama kartlar bize bunu gösterdi. Tabii ki karar sizin. Her ne yaşayıp her ne yaşattıysa size bunun değerlendirmesini siz yapacaksınız. Ama dediğim gibi yani bilmiyorum, belki de siz de evlenip boşanmış, hani hiç hak etmediğiniz ailesi tarafından bir şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz. Ama bunların hepsinin boş olduğunu söylüyor. Çevresel faktörlerin, yani işte farelerin onun beynini kemirdiğini, yanılttığını, yanlış yönlendirdiğini çok net anlatıyor. Ama Rumi bize son noktayı koydu. Yani aşk ille de aşk diyorum. Teşekkür ediyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun diyorum. Görüşmek üzere.